Neredeyiz?
<laughs> Valla e, tedbirli mekanda ferahlık vardır Ayhan Şensoy.
Bor Bordo T V'deyiz bu arada arkadaşlar.
Yerimiz değişti.
Başka bir yerde değiliz. Ama Bordo T V'nin e, Bandırmaspor'un kal- kalbinin attığı yerdeyiz.
Merkezindeyiz. Tabii merkezdeyiz.
Cin Çukuru tesislerindeyiz. Bugün yayını Bandırma'dan yapıyoruz. Malum e, Teksüt Bandırmaspor bu hafta e, Trendyol T F F birinci Lig'de Manisa Futbol Kulübü'nü konuk etti. Maç bir bir sona erdi. Son dakikalar hakikaten biraz yakıcı oldu. Tabii.
Benim şöyle bir önerim var Ayhan Şensoy. Hiç daha lafında evelemeden benim şöyle bir e, önerim var Sayın Yönetim Kurulu'ndan.
Hı, hadi bakalım.
Federasyona bir dilekçe gönderilsin. Yani Bandırmaspor yönetimi federasyon bir dilekçe göndersin. Dilekçenin de başlığı şu olsun. Maçlarımız doksan dakikada bitirilmesi gerekir diye. Yani doksan artı olmasın diye. Neden? En sonki Eyüpspor maçı iki bir galipken üç iki oldu. Bu maç yine aynı şekilde böyle dokuz doğrulan bir müsabaka oldu.
Galiba
Birden buradan bir beraberlik geldi. Yani şu iki maçta beş puan kaybı var Bandırmaspor'un. İlave beş puan eklersen şu an Bandırmaspor'un yeri üçüncü koltuğuydu. Ey Ayhan Şensoy.
e, yanlış hatırlamıyorsam e, seksen beşten sonra yenilen gollerle on iki puan kaybetmiş Bandırmaspor.
Zaten totale girersen zaten belki de Eyüpspor'un yerine, bugün biliyorsun Eyüpspor şampiyonu ilan etti.
Çok fazla ya.
Belki de Eyüpspor'un yerine Teksüt Bandırmaspor olacaktı ama işte seksen beşten sonra ben diyorum gibi Bandırmaspor yönetimine çağrımdır. Lütfen e, bir dilekçeyle T F F'ye doksan artıların oynanmaması şeklinde bir dilekçe göndersinler.
Maça girmek istiyorum. E, açık söyleyeyim, ben hani Altay maçından sonra e, bu sezon takım gerçekten çok kırılgan. Yani bazen e, bambaşka bir futbol görüyoruz ama sonrasında bir seri konusunda sıkıntı yaşıyor Bandırmaspor.
Evet, evet.
Bir tek Taner Hoca döneminde üç maçlık bir galibiyet serisi var.
Evet, evet.
Bir beklenmesi gerektiği kanaatindeydim. Buraya geldik. Maçı beraber izledik seninle statta, basın tribününde. <clears throat> Çok pardon.
Ya bu arada basın tribünü demişken e, ben şunu bir altını çizeyim. Ne basın tribünleri gördük. İçinde basın yok, tribün yok. Ne basın tribünleri gördük. Vallahi Bandırma'daki basın tribünü, hayatımda çok basın tribüne girdim ama e, belki de Türkiye'nin en sıcak basın tribünüydü. Dışarıda e, inim inim inleyen taraftarlar ve <laughs> diğer insanlar varken basın tribününde biz adeta alev aldık. Hakikaten çok sıcak bir basın tribünü. Buradan da
Dört tarafı direklerle çevrili ama.
zaten yani maç izleme kapasitesi çok kötü. Yani devamlı sağa sola böyle kayıyorsunuz ama e, ama şeyde noktasında e, sevgili Ayhan Şensoy, yani konfor noktasında bir numara.
Ben kısa bir özet geçeyim maçı hemen.
Lütfen.
E, maçın başında hakikaten taraftar önünde baskılı. İşte dün e, Rakipler biraz puan kaybetmiş.
Puan kaybetmiş. Evet.
Kocaeli Çorum aynı saatte maç yapıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla üçüncülüğe biraz daha yaklaşma durumum var. Bodrum puan kaybetmiş. Baskılı bir takım bekledim. İlk on dakika biraz denediler ama e, gol noktasında e, sonuç alamadılar.
Evet. Evet.
onuncu dakikayla otuzuncu dakika arası kayıp bir yirmi dakika var. Hakikaten ne oynandığını anlamadım ben doğruya doğru.
Doğru. Doğru.
Tam o sırada e, Batuhan e, Batuhan Mücahit pardon.
Mücahit.
Mücahit'in yaptığı bir hareket var rakibine ki e, aslında yirmi sekizinci dakikada oldu pozisyon ama V A R incelemesinden dolayı bir beş dakika orada oyun durdu.
otuz üç. Evet. Hmm.
E, evet.
Herkesi Sergen zannetti bu arada.
Bu arada pozisyon kırmızı kart bence. Yani hakeme pek bir şey diyemiyorum.
Ya baltayı baltayı indirmiş.
Evet.
Bir de ters ayağını, yani Mücahit'in e, oyuncu Diallo'nun ayağı sol tarafa yakınken sağdaki, yani uzak ayağına doğru bir darbe indirmiş.
Biraz orada hakemlik bir şey yoktu. Tabii on kişi kaldıktan sonra takım o sırada e, hoca Yusuf Şimşek de kırmızı kart gördü ve
Evet. O karar, bence o karar tekrar edilmesi lazım.
orada evet hocaya bir e, haksızlık yapıldığını düşünüyorum ben de.
Evet.
Hocayla da konuştum. Ben hiçbir şey demedim dedi. Sadece sahaya bir adım attığım için bir e, hakemin tepki olarak kırmızı kartı gösterdi dedi.
Batuhan Koltuk muydu neydi? Batuhan Batuhan Koltuk.
Hakemin adı mı?
Şimdi e, şöyle söylemek lazım. Bazı hakemler biliyorsun rol çalmayı seviyorlar. Şimdi Batuhan Koltuk da böyle rol çalmayı seven bir hakem oldu. Yani sizler her zaman söylüyorum hakemler. Hakemler bu e, oyunun parçası ama figüranı. Esas aktörler oyunculardır. Teknik adamlardır. Siz bu oyunun parçası ve figüranısınız ama bazı hakemler, şu Batuhan Koltuk gibi hakemler ön plana çıkmak istiyor. Tabii şimdi Yusuf Şimşek şöhretli bir e, isimdi. Şöyle bir teknik direktördü. E, Bandırmaspor da şu aşamada hedefe gitme noktasındaydı. Çok alakasız. Yani biz tribünlerden şok olduk zaten bir kere. Her teknik direktörün Ayhan Şensoy normal reaksiyonu aslında. Küfür yok, kıyamet yok.
Yani evet.
Doğru mu?
Bir sarıyla geçiştirilebilecek pozisyon. Mesela direkt kırmızının ağır olduğu.
Yani tabii ki evet, bravo. Yani art niyetin yoksa, çok doğru söyledin.
Evet.
Art niyetin yoksa gösterirsin sarı kartını, işi bitirirsin ama şimdi bakıyorum hakemler işte diyorum sana Ayhan Şensoy ünlü olmak istiyor. Batuhan Koltuk gibi. Yani koltuk çıkmış maalesef hakemimiz kararlara ve garip bir karar. Bir anda Yusuf hocamızı belki de enderdir herhalde. Yusuf Şimşek'in kırmızı kart gördüğü ben hatırlamıyorum herhalde.
Yani kulübede pek hatırlamıyorum. Ben de hatırlamıyorum.
Evet.
Bu arada kırmızı karttan sonra on kişi kalmasına rağmen çok iyi bir reaksiyon gösterdi takım.
sıfır sıfırdan olmayan şeyler oldu.
Geri dönüş yaptı. Bugün benim e, sahada en beğendiğim üç isim vardı.
Evet. Hı hı.
E, Rahmetullah, Mexler ve Cite.
Evet.
Cite ikinci yarı bir gol kaçırdı. Oraya geleceğim ama çok iyi mücadele ettiler. Golde de Rahmetullah çok iyi kesti. Keza Cite'nin kafa vuruşu. İlk yarı bir sıfır soyunma odasına gittikten sonra tabii doğal olarak Manisaspor ikinci yarının başında işte Topalli ve Bekir Karadeniz girdi.
Evet.
Ardından John Murray ve Ofkır girdi.
Evet.
Ee, Tüm kozlarını oynadı Manisa Spor. Kadro olarak da iyi bir kadroya sahip.
Evet. Tabii.
Rakip sahada, yani Bandırma sahasında oynamasına rağmen çok fazla pozisyon bulamadı. Doğruya doğru yani doksan artı ikideki kilitlendi oyun.
Çünkü kilitlendi bir ara maç.
Aslında sahadaki oyuncular da on kişi de olsa çok iyi mücadele ettiler. O mücadeleye saygı duymak lazım.
Evet. Evet.
Ama yetmişlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam, yetmiş yedi yetmiş sekiz. Metehan'ın arka direğe kestiği bir top var. Cite biraz sakin kalıp kontrol edip uzak köşeye bırakma ya da yerden sert bir vuruş yapmayı denese o golü atsa on kişi kalmasına rağmen bugün Bandırmaspor galip gelebilirdi. Bence maçın kırılma noktası orası.
Şimdi zaten e, güzel özetledin. Şimdi bu golleri atarak işte şampiyon oluyorsunuz. Bu golleri atarak zirveye çıkıyorsunuz. Atamadığınız zaman maalesef altıncı yedinci ligde debeleniyorsunuz. Şimdi ey Cidde ya bomboş pozisyon abi ya bomboş. Hatta hatırlarsan basın tribünde ben de bağıra bağıra bunu hani Metehan at dedim e, Cidde. Bomboş pozisyon abi. Sen onu artık atacaksın.
üç tane, burada üç dört metrede ara, mesafe vardı rakibiyle arasında.
Evet yani Metehan lokum gibi pasını vermiş.
Rahat durumdaydı.
Metehan lokum pasını vermiş abi. Oradan sonra artık sen forvetsen eğer, he, sen başka iş yapıyorsan atamazsın. Ama forvetsen o golü atman gerekiyor artık. Yani e, bu golün atılmasının gerekliliği vardı. Atsan ne olacaktı? Ayhan Şensoy. Atsan üçüncüyle puan farkını üç yapacaktın.
Evet ya, çok
Moral motivasyon yapacaktın. Yusuf Hoca ikide ikili başlayacaktı.
çok iyi bir fırsat gelmişti yani.
Çok iyi fırsatların vardı. Atsan bu takım belki de var ya zirve yolunda, üçüncülük yolunda çok ciddi bir engeli aşmış olacaktı. Atamadın, ne oldu? yedide kaldı. Bak aradaki büyük bir diferansiyel var.
Şimdi ben açık söyleyeyim, bir önceki programda sana demiştim yani Bandırmaspor Manisa'yı yenerse üçüncü en iddialı takımlarından biri olur demiştim.
Ya aslında yendi gibiydi. Bak yendi gibiydi.
Ben e, ama şu dakikadan itibaren şimdi Kocaeli e, var, Sakarya var, Çorum var. Ben üçüncülük şansını zor görüyorum açık söyleyeyim.
Evet.
Hani eskiye oranla. Daha on beş puan var geride ama
Ya ben ben kötümser değilim çünkü şöyle bir durum var. Ee, bu seneki üçüncülük ikramı demiştim mesela altın günleri vardı böyle. Altın günlerinde bir tepsi dolaşıyor böyle. Şimdi gene bu sene bu haftada üçüncü Sakaryaspor oldu. Geçen hafta Çorum'du. Ondan önce Kocaeli'ydi. Bak üç haftada üç tane şey değişti. Bakar mısınız? Yani üçüncü koltuğu üç haftada bir değişiyor.
ya orada ama Bandırmaspor'un iç saha performansı çok kötü ya.
Yine değişir. Yine değişir. Çok kötü.
Kabul edelim iç sahada.
O zaman bakalım iç saha performansına.
Sen demin bir rakam verdin, onu paylaşır mısın lütfen?
Son, evet son beş maç e, Ayhan Şensoy. Şimdi bir kere abi mesela ben örnek vereyim Galatasaray'dan değil mi? İşte Galatasaray niye lider? Çünkü abi evinde kimler geldi kimler geçti hepsini böyle buldozer gibi ezip geçiyor.
Hepsini yendi ya.
Şimdi sen ne yapmışsın abi? Son beş maç Ayhan Şensoy. Son beş maç yalnızca bir galibiyet.
Yani bu normal değil yani.
İki beraberlik, iki mağlubiyet. on beş puan alman lazımken yalnızca beş puan almışsın. E şimdi adama sorarlar. Yani şimdi hesap kitap işleri bu arkadaşlar. on beş puan alacağın yerde beş puan alırsan, evinde on puan kaybedersen tabii zirve yollarında yara alırsın. Çıkamazsın yukarıya.
Ben e, senle hep şeyin için eleştiriyorduk Hüseyin Hoca'yı. üç. Yani bu takım bu sezon ne zaman üç savunmacıya döndüyse puan kaybetti değil mi?
Gene döndü.
seksen beşte e,
Aklıma geldi biliyor musun? Şu hani beşli hikayesi var diye.
evet.
Gerçi e, Taha Batuhan'ı biraz da ön tarafta kullandı. Hani evet kessin kessin diye yani.
Orta sahada kullandıklarını söylüyor teknik ekip ama ama e, rakip hücumdayken ister istemez savunmaya yakın bir oyuncu refleks icabı, evet yani beşliğe dönüyor gibi oluyor.
Evet. İşte refleks icabı sen kayarsın. Sol tarafa kayarsın yani. Evet.
Ben orada e, Marvin Gakpo var kenarda.
Evet. Evet. Almadı.
Gakpo'yu beklerdim. Çünkü gerçekten e, orada teknik heyetin hata yaptığını düşünüyorum.
Almadı. Evet.
Yani çünkü e, bu sefer takım olarak geri çekiliyorsun ve rakibin pozisyon bulma imkanı, şansı daha fazla artıyor.
Evet. Evet.
E, orada aslında maç boyunca yani pek bir şeye kızamıyorum ama e, teknik heyetin o tercihte yanlış yaptığını düşünüyorum.
Ben hı hı. Hı hı. Ben de şuna bakıyorum şimdi Ayhan Şensoy. Şimdi on kişi kalmak zor bir durum. Kolay bir durum değil ama e, ikinci yarı çok mahkum kaldı Bandırmaspor.
Tabii ki.
Yani e, dualarla, surelerle e, maçın bitmesini bekledi taraftarlar ama şimdi bak ikinci yarıdaki oranlar yüzde on dokuzu seksen bir Ayhan Şensoy.
Çok yüksek bir oran yani.
Yani on dokuz abi ya.
Bu kadar topu bırakmaması lazımdı. Mesela Sakarya'da Bolu karşısında eksik kaldı.
yetmiş tane pas yapmışsın. Evet. Ya herkes eksik kalabilir ama şimdi bu şekilde mahkum, hani çok mahkum oldu.
Kalabiliyorsun hayatta. Var ya bu yani.
Şimdi bak yetmiş tane pas yapmış. kırk beşe böl. İkinci yarıda yetmiş pas yapmış. İki değil.
Kabul edilebilir değil yani.
Yani iki pas yapmamış derler ya, iki pas yapamadın diye. İşte bu gerçekleşmiş. İki pas yapamamış ya. Artı dokuz tane şutu var. E, Bandırma, şey, Manisa Futbol Kulübü'nün sen üç tane atmışsın. İsabet oranının e, beşe bir. Artı rakip ceza sahasında iki defa buluşmuşsun sadece. İkinci yarı için konuşuyorum. İki defa gelmişsin. Çok çok mahkum bir oyun. E şu var. E, ha bu arada sen hani Mexer'i beğendin ama yani Mexer'de e, benim gözlemlediğim şöyle bir hata var. Yani yanlış anlaşılmasın ama ya bazen bazı işleri doğru yer doğru zamanda yapmanız gerekiyor. Şimdi orada Sergen topu vurmaya çalışırken top Mexer'e geldi. Tam golün yendiği dakikada. Ya abi orada bir şekilde topu uzaklaştıracaksın. Senden şey beklenmiyor abi. Yani böyle on beş tane çalım at, yirmi tane bilmem ne yaptı beklenmiyor abi. Sen orada uzaklaş.
Hepsinin hata yapacağı tuttu orada ya.
Evet yani Sergen, Mexer, Mexer bomboş. Bir kere Mexer'in önünde kaldı. Ya abi uzaklaştır. Stopper. Yani durdurucu. Abi uzaklaştır. Topu bir yerlere atman lazım. Şimdi resmen senin çok sevdiğin böyle bağıra çağrı resmen yani eğer beraberlik olduysa senin yüzünden zaten bir kere. Kesinlikle senin yüzünden. Mari diye diye, Mari diye diye adamı kahraman yaptın kardeşim.
John Mari hakikaten
Menajerle konuştuk, attı dedi. Ya dedim sen de attırma attırmadın, şu maçta attırdın ya. <laughs> Şey, John Mari'ye. Sen, senin yüzünden Ayhan Şensoy. Buradan da Bandırmaspor taraftarına Ayhan Şensoy'u şikayet ediyorum.
hakikaten
Bandırmaspor taraftarına Ayhan Şensoy'u şikayet ediyorum. Adamın gururuyla oynadı. Adamın bütün yetenekleriyle oynadı. Adamı yok saydı. Adamı bitirdi. Ondan sonra John Mari golü attı. Senin yüzünden.
Hatta bir şey bir şey söyleyeyim mi? altmış dörtte oyuna girerken sana ne dedim? Dedim ki,
Dedin zaten ya. Ya ağzınla ya tavla oynanabilirler. Dersin ki mesela adam der ki dört dört istiyor, dört dört gelir. Der ki adam iki bir istiyorum, iki bir gelir. Derler ki adama kardeşim sen ağzınla mı oynuyorsun, elinle mi oynuyorsun derler. Sen de resmen böyle var ya adama ağzınla, dilinle, tırnağınla, dişinle, tüyünle getirdin be kardeşim ya. Sana kızgınım.
hatta şöyle bir ifadem oldu. Ben de e, bu adam dedim Manisa'da hiç gol atamadı. O kadar gol kaçırdı. Gelip şimdi bugün atacağı tutar dedim.
Başka şeyler de söyledim de. Hayır, başka şeyler de söyledim de şimdi. <laughs> Burada şimdi yayındayız. Başka şeyler de söyledim bu adama. Ya bu adamı sen bitirdin. Bak bu adamı Bandırma'ya sen düşman ettin ya. Düşman ettin ya. Yapamaz edemez diye diye ya. Adamını gole çat tuttu. Ama bir dakika.
Kariyerinin ilk golünü attı.
Bir şikayetim de Bandırmaspor futbolcu kardeşlerimizi.
Herkes pozisyonu izledi orada değil mi?
Bak şimdi bir kere herkes evet izledi. Bir kere başta Mexer izledi. <clears throat> Yalnız şu var abi. Gol oldu. Tamam herkes şoktu. Hepimiz şok geçirdik veya bütün tribün şok geçirdi ama şimdi abi Ma, e, Manisalılar bak ismi de aklıma gelmedi. Manisalılar bir anda abi kaleci Zafer'e doğru hücum etti. beş kişi, altı kişi, yedi kişi topu alıp tekrar başlatmak istiyor. Zafer kardeşimi vermek istemedi. Ya el insaf arkadaşlar ya biriniz de gelin de şu çocuğa orada yardım etsenize ya.
Takımdaşlık işte orada devreye girmesi lazım.
Evet ya birinize bakın. Yani şimdi hepinizi sayıyoruz, seviyoruz, seviyoruz ama ya bir kişi de gelip orada ya ne yapıyorsunuz kardeşim? Çekil uzaklaşın o benim kalecim demesi lazımdı abi.
Demesi lazım yani.
Çünkü altı yedi kişi oradan kale ağzında ağlar içerisinde müdahale ediyor. Bir kere o müdahale de yanlış. Ya arkadaşlar hayırdır ya. Yani on saniye topu erken alacaksın diye beş sıfır mı bitireceksin yani? Ne alakası var? Şampiyonluk maçına mı çıktınız Manisa F K?
Bu arada doksan artı dörtte de Sandro Lima'nın çok net bir kaçırdığı gol var.
Bomboş.
Bomboştu yani vallahi.
Eyüp iki olacaktı.
Bir an dedim ne oluyor dedim yani hani
Vallahi Eyüp iki olacaktı. Çünkü penaltı gibiydi ya.
çok net bir fırsat.
Çok netti yani. Penaltı gibiydi. Ya şöyle bir durum var. Çok kırılgan takım. Doğru söylüyorsun.
Bandırma. Ben sezon başından beri söylüyorum bunu.
Bandırmaspor maalesef yani e, ve o kadar kötü zamanda kırılıyor ki. doksanda da kırılıyor. Yani ellide kırılsan biraz daha toparlaması olacak değil mi? Şimdi doksanda kırılınca geri dönüş olmuyor. Çıkartamıyorsun.
seksenden sonra çok gol yedi ya takım ya bu sene. Çok gol yedi yani.
Yazık ama ya. Çok yazık oldu yani. Yani şöyle bakın ben hala bunu söylüyorum. Bandırmaspor playoff oynayacak. Ama yedinci ile üçüncü arasında dağlar taşlar kadar, yedinci ile üçüncü arasında siyah beyaz kadar, yedinci ile üçüncü arasında Ayhan Şensoy, Nazım Türknas kadar farklar var.
Doğru.
<laughs> Şimdi <laughs> hay yani eğri eğri doğruya doğru Ayhan Şensoy şimdi yani. Üçüncü oldun mu kupanın bir kulbundan tutuyorsun.
Tek doksan dakika kalıyor geriye ya.
Evet ama yedinci oldun mu uzaklardan bakıyorsun.
Belki yüz yirmi.
İki maç yapacaksın, üç maç yapacaksın, beş maç yapacaksın, on maç yapacaksın. Adam da düğün dernek yapıyor. Sen orada haldır haldır çalışacaksın. İşte ondan diyorum yani. Ol üçüncü, Süper Lig'e çıkmanın kıyısına gel.
Ben bugün şunu da söyleyeyim yavaş yavaş bitirirken. Ee,
Buradan yeni başladım. Hiç. Bugün, bugün beni kesme. Bugün merkeze gelmişim, beyne gelmişim. Bugün beni kesemezsin. Burada Bordo T V'nin çalışanları şu an yüzlerce insan bizi izliyor.
bak o saate gösteriyor ama yani.
Hepsi selam olsun. Hayır kardeşim, beni susturamazsın. İstanbul'u susturuyorsun. Bandırma'da susmam kardeşim. Açık ve net. Burası Cin Çukuru. Hey! Bandırma Spor taraftarı neredesiniz? Sizi şikayet ediyorum Ayhan Şensoy'a.
Ben de Bandırmaspor taraftarına bu sezon boyunca hep böyle maçlara gelmesini, bu takıma destek vermesini rica ettim ama bugün itibariyle ben üçüncülük şansının kalmadığını düşünüyorum Bandırmaspor'un. Playoff'a kalacaklar.
Ben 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 düşünmüyorum.
Playoff'ta yani şu kuşkum yok. Peki.
<laughs> Ya şöyle, benim inancım tam şöyle ki çıkmadık candan umut kesilmez. Çünkü altın tepsisi gibi, altın günündeki altın tepsisi gibi dolaşıyor üçüncülük. Yani bakın tekrar ediyorum, üç haftada üç tane üçüncü değişmiş ya. Yani bu ligde diyebilir misiniz şu üçüncü olacak diye? Hakikaten durumlar karışıyor ama.
Ama şimdi bir de sen de bana hak ver şurada ya. İçeride Bodrum'u yenememişsin. Çorum'u yenememişsin.
Evet, evet, evet.
Urfa'yı yenememişsin.
Rakipleri yenememişsin.
Adana'yı yenememişsin.
Evet.
Manisa'yı yenememişsin.
Eyüp yenememişsin.
Bak Eyüp'ü saymıyorum ben de.
Evet. Göztepe yenememişsin.
Kocaeli'ye yenildin.
Evet.
Lütfen yani bana da hak ver bir yerden sonra.
Evet. Ya bu takım şöyle.
Bu sahada o kadar taraftarı çağırdı.
Ee, kendi evinde evet.
Kaç, kaç galibiyet var? Üç mü?
Bir Ümraniye var.
Sakarya galibiyeti var bir. Sakarya, Ümraniye.
Bak şu beş maçta Ümraniye var mesela.
Sakarya, Ümraniye, Gençler Birliği var bir.
Giresun.
Giresun var. Başka var mı?
İkinci yarıda, ikinci yarıda Ümraniye Giresun var zaten.
Yok yani başka galibiyet yok içeride.
Yani ikinci yarıda hakikaten arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. İkinci yarıda Giresun'la altı ilk yarıdaydı.
Altay var bir de.
Yani ikinci yarı başladığından beri Giresun'da Ümraniye maçı var galibiyet olarak.
Üzücü yani bu durum.
Çok üzücü. Şimdi on beş, bak dedik ya son beş maçta on beş puan alman lazımken beş puan almışsın abi içeride. E tabi o zaman ilerleyemezsin. Mücahit kardeşimizin kırmızı kartı arkadaşlar. Hiç e, allem kallem yapmayalım. Ciddi bir kırmızı karttı. E, ama hakem Batuhan Koltuğ'un Yusuf Şimşek Hoca göstermiş olduğu kırmızı kart tamamıyla eyyam işiydi. Tamamıyla kabadayılık işiydi. Zaten hakem de e, maçın başından sonuna kadar ters kararlarla eller kolları oynayaraktan böyle garip bir durum haline geldi. Kınıyorum Batuhan Koltuğ'u. Ee, yani kınamak zorundayım. Ama ikinci yarıda da çok mahkum bir oyun olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Çok mahkum oyunların zaten e, yani bir, bir Mourinho'nun biliyorsunuz Inter e, Barcelona maçı vardı galiba. yüzde on beşlerle maç kazanmıştı.
Evet, vardı öyle.
O da dünyada bir tane oluyor zaten. Hani yüzde on dokuzda maç kazanmak kolay olmuyor.
Bir de Celtic'in Barcelona'ya karşı yüzde seksen beşe yüzde on beşlik bir işte o da
İşte saydığımız bir iki örnek yani kazanamazsın.
geçmez.
Çünkü tespih şey çekiyorsun. on beş kaldı, yirmi kaldı, otuz kaldı, kırk kaldı, elli kaldı. Böbrek taşını düşürürsün ya. Saymaktan böbrek taşını düşürürsün. O derece yani. Çok yazık oldu diyorum. Çok çok yazık oldu.
Ağzına sağlık diyorum ben de.
Tüm futbol severleri Bordo T V'ye abone olmaya, yorum yapmaya davet ediyorum ben bu arada.
Bir paragrafım var. Bandırmaspor taraftarları nedense bizim bu programımıza karşı birazcık alakasız.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bakınız, kalktık geldik. Merkeze geldik. Cin çukuruna geldik. Stat konusunda çalışmalar yaptık. Sizlerle beraber güzel çalışmalar yaptık ama Bandırmaspor taraftarı şu kanala, şu programa ve bizlere biraz sahip çıksın. Açık ve net. Yorum yapsın. Hatta ve hatta eleştirsin. Bakın eleştirsin serbest. Atış serbest. Hatta hatta yorum yapsın. Hatta hatta bize kızsınlar. Bize öfkelensinler. Bandırmaspor öfkelerini bizden çıkarsınlar. Başımızla beraber ama beğeni yapsınlar, abonelik yapsınlar ve güzel çalışma yapsınlar. Ben onları bekliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, on buçuk analizde Teksüt Bandırmaspor'un sahasında Manisa Futbol Kulübü ile bir bir berabere kaldığı maçı değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.